Arkadaşlar şimdi sizlere T Y T Türkçe Özet kitabımızın altıncı testini çözeceğim. Konu dil bilgisi. Birinci soruda hangi e, altı çizili sözcüklerden hangisi tür bakımından diğerlerine farklı? Tür deyince isim, sıfat, zamir, zarf, onlara bakacaksınız, unutmayın. Görev derse de yine öyle. Yapı derse basit türemiş birleşiğe bakacaksınız. Kimi insanlar, üç beş ağaç, bazı günler, bir takım yazarlar. Bunlar belgisiz sıfattır. Birkaçını eve götürelim. Ceyhan belgisiz zamirdir. İkinci soruda numaralanmış sözcüklerden hangilerinin eylemsi olduğu sorulmuş bize. Girerken sözcüğü zarf fiildir arkadaşlar. Ken ekiyle yapılmış. Olduğu sözcüğü de dık dikle yapılmış bir sıfat fiildir. Yani iki ve dört diyen Denizli doğru yanıttır. Ölüm, ölümüm bu bir isimdir. Uzan ve kalsın da çekimli fiildir gençler. Üçüncü soru hangisi gövdeden türemiştir diye soruyor. Şimdi gövde sözcüğün yapım eki almış kısmına denir. O halde gövdeden türemek demek en az iki yapım eki almış sözcük demektir. A seçeneğinde sevgi, sevmekten sevgi. D'de yakmaktan yaktığı dık dik sıfat fiil, bu da türeme. Ve E seçeneğinde ılımaktan ılık. Birer yapım eki alarak gövde durumuna gelmişler ama yeni bir yapım eki almamış, yani gövdeden tekrar türeme olmamıştır. Kökten türemişler, sonra çekim ekleri almışlar. O yüzden gövdeden türeme yok. C seçeneğindeki yani üç numaradaki yüreğimin sözcüğü zaten basit yapılıdır. Hiç yapım eki almamış, tamamen çekim ekleri almış. Şimdi ayrılık sözcüğünün kökü ayırmaktır. Ayırmak fiili. Ayırmaktan ayrı. Görüyor musunuz? Fiilden isim olmuş. Yani artık bir gövde oluşmuş. Şimdi ayrı ismine lık eki, isimden isim yapım eki getirilerek yeniden isim türetilmiş. Yani gövdeden türeme olmuş. Yanıt Bolu olur. Dördüncü soruda bu parçada aşağıdakilerin hangisi yoktur denmiş. Şimdi vardır. Ne zaman vardır? Şimdi zaman zarfıdır sevgili arkadaşlar. Mor, serin, sarı gibi sözcükler, mor sümbül, serin dere, sarı gül niteleme sıfatıdır. Ormanlar koyunu, ne koyunu? Ormanlar koyunu belirtisiz ad tamlamasıdır. Var, vardır, ek eylem almış, ek fiil almış sözcüktür. Parçamızda belgisiz zamir yok. Yanıt A olur. Beşinci soru yine bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorulmuş gençler.
Bir kişi arada bir eskiden diye söze başlayıp yakınıyor ya da eski günleri arıyorsa anlayın ki çağ dışı kalmıştır. Şimdi burada ya da ve ki bağlaçlarını görüyorsunuz. A'yı eledik. Ee, eski günler bir niteleme sıfatıdır eski. B'yi eledik. Nasıl kalmıştır? Çağ dışı kalmıştır. Bir durum zarfı arkadaşlar. E'yi eledik. Ve diye sözcüğü de edattır. D'yi eledik. Parçada kişi zamiri yoktur sevgili gençler. Kişi isimdir. Burada bir kişideki kişi, yanıt C olur. Altıncı soru hangisi yanlıştır diye sorulmuş cümlelerle ilgili olarak. Birinci cümle içinde ögeleri yer değiştirmiş ad tamlaması bulunan. Bu şu demek, tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Doğuda dağlar kar altındayken bahar geldi dağlarına Ege'nin. Ege'nin dağları görüyorsunuz. Gerçekten ögeleri yer değiştirmiş bir isim tamlaması bu. Eylem cümlesi bahar geldi, geldi. Evet, fiil cümlesi, A'da bir problem yok. İkinci cümle yüklemleri işteş çatılı bir sıralı cümledir diyor. Yeşille kucaklaştı. Kucaklaşmak işteştir toprak. Dağ taş yeşille öpüştü. Öpüşmek işteştir. Noktalı virgülle ayrılmış iki ayrı cümle, yani sıralı cümledir. Yüklemler de işteştir. B'yi eledik. Üçüncü cümle yüklemi ad tamlaması olan ara sözlü bir cümledir diyor. Sanki papatya denizi Datça güzelim memleketi, papatya denizi Datça. Sanki papatya denizi Datça güzelim memleketim demiş. Yüklemi papatya denizi bir ad tamlaması ve Datça öznesi güzelim memleketim ara sözüyle de açıklanmış. Burada da bir problem yok. Dördüncü cümle öznesi belgisiz sıfatla belirtilmiş basit bir cümledir diyor. Bahar kokuyor her yer. Devrik bir cümle, düzeltelim, kurallı hale getirelim. Her yer bahar kokuyor. Ee, her yer tamlaması özne. Nere kokuyor, ne kokuyor? Her yer kokuyor. Görüyorsunuz, cevap veriyor. Her belgisiz sıfat. Bir de bu cümlede kokuyor dışında bir yargı olmadığı için basit bir cümledir. Bu yüzden D'yi de eledik. Beşinci cümle birden çok yan cümleli devrik bir cümledir diyor. Kırlar rengarenk çiçek, arılar vızır vızır. Sıralı bir cümle, içinde fiilimsi falan hiçbir şey yok. Yani herhangi bir yan cümle yok. O yüzden yanıt E olur. Yedinci soruda ögelerine yanlış ayrılmış cümle sorulmuş bize.
A seçeneğinde etkiledi yüklem. Kimi etkiledi? Beni etkiledi nesne. Buraya bir çizgi olmalıydı ve bölünmeliydi burası. Nesne ile yüklem birleştirilmiş. A'da problem var. Diğer seçeneklerde herhangi bir yanlış bölme, bölünme söz konusu değil. sekizde çatı sorulmuş bize arkadaşlar. Hangisinin yüklemi çatı yönünden farklıdır diyor. Roman yazıldı, odalar süpürüldü, tozlar alındı, kulübenin etrafı çevrildi ve Keçiören'in her yeri kazıldı. Bunlar tamamen edilgen çatılı fiillerle oluşmuş, sözlü özneler almış e, cümleler, edilgen fiiller. Gelin arabanın koltuğuna çalımla kuruldu. Buysa dönüşlü çatılı bir fiil. Çünkü özne gerçek gelin kuruluyor kendisi. Yanıt E olur, çatısı farklı olduğu için. Kök sorulmuş arkadaşlar. Kök farklıdır dediği zaman e, fiil kökü mü isim kökü mü ona bakacaksınız. Bilmek, düşmek, ezmek ve bunamak fiildir. Besler, beslemek. Bunun kökü besi ismidir. Besi, besi kaynağı. Besilemek olurken bazen la, le eki alan ve sonunda i olan, mesela ileri, ilerlemek gibi, içeri, içerlemek gibi i'lerini düşürürler. İşte besi sözcüğünden de isminden de l ile fiil olurken i düşmüştür, beslemek olmuştur. Yani kök isimdir. O yüzden yanıt C olur arkadaşlar. Burada bazı itirazlar gelebilir. Bunamak fiilinin kökünün bun olduğu, sıkıntı, bunalım da oradan geliyor, olduğu iddia edilebilir ama bun eski Türkçe'de kalmış bir sözcük. Günümüzde kullanılmayan bir sözcük. O yüzden kök olarak değerlendirilemez. Bunamak olarak almalıyız biz bu sözcüğün kökünü. onuncu soruda bu cümleler için verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Eskiden en çok oynanan oyunlardandı yakan top. Bakın buraya kadar yüklem devrik cümle olması doğru. İkinci cümlenin nesnesini bulalım. Neyi oynardı bu oyunu? Peki sıfat tamlaması mı? Evet, bu oyun. Sıfat tamlaması, bu da doğru. Üçüncü cümlenin yüklemi sokak aralarıydı. Bu bir isim tamlaması. O halde yüklemine göre isim cümlesi olması da doğru. Beşe bakalım. O zaman büyükler çocuklara kızar, virgül. Bazen de kırdıkları camın parasını ödetirlerdi. Sıralı cümle midir? Evet, iki ayrı cümle virgülle birbirine bağlanmış. Bu da doğru. Şimdi dört diyor ki, D diyor ki dört anlamca olumsuz bir cümle, bakalım. Ancak sakar oyuncular yüzünden cam kırma vakaları yaşanırdı. Cam kırma vakaları yaşanır mıydı? Evet, yaşanırdı. Cümlenin anlamının kötü olması cümleyi olumsuz yapmaz. Yargının gerçekleşmiyor olması gerekir.
Çok mu çalıştın sanki? Bakın burada olumsuz hiçbir şey yok. M, ma eki yok, değil yok. Ama ne demek istiyor? Çalışmadın. İşte böyle olacak. Yani anlamca olumsuz, biçimce olumlu ama anlamca olumsuz olması için böyle bir kuruluş lazım. Cam kırma vakaları yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Olumlu bir cümle. Biçimce de anlamca da. O yüzden yanıt D olur. on birde bir öge sorusu var arkadaşlar. Resim ve heykel sanatçıları insan elleri üzerinde çok durmuşlardır. Durmuşlardır. Yüklem. Kim durmuştur? Resim ve heykel sanatçıları durmuşlardır. Özne. Nerede durmuşlar ya da neyde? İnsan elleri üzerinde. Dolaylı tümleç. Peki ne kadar durmuşlardır? Çok durmuşlardır. Zarf tümleci. Özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem olan bir seçenek arıyoruz. Doğru yanıt C'dir arkadaşlar. C'yi de çözelim. Mutluluğun parıltısı, kaygıların kaynaşması bu ellerde hep görünmüş. Görünmüş yüklem. Ee, ne görünmüş? Mutluluğun parıltısı, kaygıların kaynaşması özne. Nerede görünmüş bu ellerde? Dolaylı tümleç. Nasıl görülmüş? Hep görülmüş. Zarf tümleci görüyorsunuz. Aynı ögeler. Ee, yanıt C olur. Biz diğer seçeneklere de bakalım. Ressamlar Orta Çağ'dan bu yana en çok elleri öne çıkarmışlar. Öne çıkarmışlar. Yüklem. Kim çıkarmış? Ressamlar çıkarmışlar. Özne. Ee, Orta Çağ'dan bu yana ne zamandır? Orta Çağ'dan bu yana. Zarf tümleci. Neyi çıkarmışlar? Elleri nesne. Ne kadar çıkarmışlar? En çok. Zarf tümleci. Görüyorsunuz benzemiyor. B'ye bakalım. Gergef üzerinde dolaşan, çenesini avuçları içine alan eller çizilmiş. Çizilmiş yüklem ne çizilmiş derseniz tamamı cevap veriyor özne. Sadece özne ve yüklemden oluşmuş. D'ye bakalım. On binlerce yıl önce insan daha kafasıyla düşünemezken elleriyle düşünmüş. Düşünmüş yüklem. Kim düşünmüş? İnsan düşünmüş özne. Ne zaman düşünmüş? Daha kafasıyla düşünemezken düşünmüş. Zarf tümleci. Ne ile düşünmüş? Elleriyle edat tümleci. Ne zaman düşünmüş? On binlerce yıl önce yine zarf tümleci. Bu da benzemiyor. Ve E. Geometri bilmeyen insan elleriyle mükemmel su bentleri yapmış. Yapmış yüklem. Kim yapmış? Geometri bilmeyen insan özne. Neyle yapmış? Elleriyle edat tümleci. Ne yapmış? Mükemmel su bentleri. Belirtisiz nesne. Bu da yine cümlemize benzemiyor. on ikinci soru diyor ki bize bu sözcüklerle, numaralı sözcüklerle ilgili olarak Nitelendirmelerinden hangisi yanlıştır? Berbat eden, etmekten eden sıfat fiili. Berbat etmek birleşik yapılıdır. Birleşik yapılı bir fiildir ve sıfat fiile dönüşmüştür. Birleşik yapılı sıfat fiil, herhangi bir problem yok. Ressam, ressamlar, çoğullanmış. Ressam basit mi? Evet, basittir. Çoğullanmış basit ad doğru. Üçe geçelim. Yaramaktan yaratmak, yaratmaktan yaratan iki kez türemiş yapılı bir sıfat fiille karşı karşıyayız. Ve vardır, ek fiil almış, var basit bir addır. Problem yok. Şimdi ayrılma eki, yani ismin den hali almış basit ad diyor. Sıra sıradan konular. Buradaki den e, ayrılma eki değildir arkadaşlar. Bazen bu ayrılma ekleri yapım eki görevinde kullanılır. Bulunma eki de öyle. Mesela ismin D hali gibi e, bildiğimiz ek bazen gözde okul, sözde sanatçı, sözde özne dediğimizde yapım eki olur. Sıradan konular, sıra isminden sıradan sıfatını türetmiş. Yapım eki yani bu. O halde basit ad ve ayrılma eki ibareleri üç numarada yanlış olmuştur. Yanıt C olur. on üçüncü soru hangisinde özne bir ad tamlamasıdır diyor. Şimdi B'nin öznesi yazı yazmak. Bir fiilimsi grubu, isim fiil grubu. C'nin öznesi aradığınız okul. Hangi okul? Aradığınız okul bir sıfat tamlaması. D'nin öznesi kuşku ve E'nin öznesi kolay okunan yazılar. Yine bir sıfat tamlamasıdır. Bunların hiçbiri isim tamlaması değil arkadaşlar. Tepki çeken ne? Bilim adamlarının şüphecilikleri. Ne adamları? Bilim adamları. Kimin şüphecilikleri? Bilim adamlarının şüphecilikleri. Bir zincirleme isim tamlaması özne olmuş. O halde yanıt A olur. on dört diyor ki hangisi yalnızca özne ve yüklemden oluşmuştur? Doğru yanıt olan B'ye bakalım. Bu dağların etekleri. Dağların etekleri isim tamlaması, bu sıfat ayrılmaz. Bu dağların etekleri. Kuş cenneti isim tamlaması gibi edat. Gibi edatlar da ayrılmaz arkadaşlar. Edat grubu oluşturur. Kuş cenneti gibidir. Ne kuş cenneti gibidir? Bu dağların etekleri özne ve yüklemden oluşmuştur. Bu dağların etekleri rengarenk çiçeklerle kaplıdır. Edat tümleci. Özne edat tümleci ne ile kaplıdır? Bu dağların etekleri diğer dağlarınkine benzemez. Neye benzemez? Diğer dağ dolaylı tümleç girmiş. Bu dağların etekleri cennet kadar güzeldir. Ne kadar güzeldir? Cennet kadar zarf tümleci girmiş. Bu dağların etekleri neyle beslenir? Nehirlerle edat tümleci girmiş araya. Bunlar hep üçer ögelidir. Yalnızca özne ve yüklemden oluşan Bolu'dur.
on beşinci soru. Arkadaşlar hangisi yanlıştır bakalım. Birinci cümle yüklemi tezlik eylemi. Tezlik neydi arkadaşlar? İ vermek. İ vermek. Yapıver, gidiver, geliver, tezlik. Çekimlenmiş olumsuz bir cümledir. Söyleyemem, olumsuz. Fakat olumlusunu bir düşünelim. Söyleyebilirim. Ebilmek. Neydi ebilmek? Yeterlik. Söyleyebilirim, söyleyemem. Yani tezlik değil. Yanıt A. Hata hemen burada çıktı. Biz yine de bakalım. Girişik yapılı ne demek? İçinde fiilimsi olan övgüleri ilk duyduğumda dık dık görüyor musun sıfat ve yurt dışında idim. İsim cümlesi mi? Evet, o da doğru. Üçüncü cümle devrik ve sıralı yapıda mı bakalım. Moral verdi bana. Buradaki bir devrikliği görüyorsunuz. Virgül güdüledi beni bu övgüler. Bu da devrik. Virgülle ayrılmış iki ayrı cümle var mı? Evet var. Sıralı cümle olması da doğru. Dördüncü cümle bağımsız bağlı bir cümle. Ne demek bağlı cümle? Bağlaçla bağlanmış iki ayrı cümle. Peki bağımsız ne demek? Hiçbir ögesi ortak değil bunların. Övülmek iyi bir şey. Ama bağlacı görüyorsunuz. Yalnızca bununla yaşanmaz. Evet görüyorsunuz bağlı bir cümle bağlaçla bağlanmış. Bağımsız çünkü hiçbir ögesi ortak değil bu iki cümlenin. Beş, iç içe birleşik bir eylem cümlesi diyor. Ben artık zirvedeyim dersen bir adım ilerleyemezsin. Şuraya iç cümle diyoruz arkadaşlar. İç içe birleşik cümle bu şekilde de olur, tırnakla da olur. İlerleyemezsin fiildir yani eylemdir, eylem cümlesidir. Yanıt tekrar edelim A. Ve on altı. Arkadaşlar burada hangi cümle bu cümleyle ögeleri açısından aynıdır diye sormuş. Anlatımı güzelleştiren ya da çirkinleştiren etkenler her an hazırdır diyor cümlemiz. Peki hazırdır yüklem. Hazır olan ne? Anlatımı güzelleştiren ya da çirkinleştiren etkenler özne. Ne zaman hazırdır? Her an zarf tümleci. Şimdi doğru yanıt olan beşinci cümlenin ögelerine bakalım. Oyuncular bıraktıkları bu parmak izlerinin belirginliği ölçüsünde kalıcı olur. Kalıcı olur yüklem. Kim kalıcı olur? Oyuncular özne. Peki ne kadar kalıcı olur? Bıraktıkları bu parmak izlerinin belirginliği ölçüsünde zarf tümleci. Gördüğünüz gibi sıra aynı, yanıt E olur. Biz diğer cümlelere de bakalım. Hiçbir oyuncu tıpatıp birbirine benzemez. Benzemez yüklem. Kim benzemez? Hiçbir oyuncu özne. Nasıl benzemez? Tıpatıp zarf tümleci. Kime benzemez? Birbirine dolaylı tümleç. Burada fazladan bir dolaylı tümleç var. Her oyuncunun sinemaya kattığı başka bir şey vardır. Vardır yüklem, gerisi özne. Ne vardır? Her oyuncunun sinemaya kattığı başka bir şey. İki ögeli cümle.
Konuşması, bakış hareketleri ayrı özellikler taşır. Taşır yüklem. Taşıyan ne? Konuşması, bakışı, hareketleri özne. Peki ne taşır? Ayrı özellikler nesne. Bu da olmadı. Bu özellikler oyuncuları birbirinden parmak izi gibi ayırır. Ayırır yüklem. Nasıl ayırır? Parmak izi gibi. Zarf tümleci. Pardon şuraya. Parmak izi gibi. Kime ayırır? Oyuncuları nesne. Kimden ayırır? Birbirinden dolayı tümleç. Ne ayırır? Bu özellikler özne. Görüyorsunuz oldukça fazla ögeleri var. Dördüncü cümlede bizim cümleyle aynı değil. Tekrar edelim. Yanıt E olur.